Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burçlarım, sizin için yapıyorum. Beni izleyenin sevgili Başaklarım, sizler için yapıyorum. Negatiflerinizi doğaya bırakıyorum. Pozitiflerinizi de sizlere gelmesine. Sevgili kardeşlerim, sevgili Başak Burçlarım, sizin için yapıyorum. Şansınızı yapıyorum. Yani güzel olmasını bekliyorum hepinize de bu aylarda, bu haftalarda. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Ama sağlığınıza biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kontrol olmanızı tavsiye ederim sevgili Başaklarım. Sevgili Başaklarım, biraz problemlerim var. Sin, sin, mesela sindirim yolları olabilir. Yani mide problem olabilir. Karın bölgesi olabilir. Ağrın sancın olabilir şu aralar. Kontrol olmanızı tavsiye ederim sevgili Başaklarım, kardeşlerim. Sağlığınızı kontrol olmanızı isterim tabii ki. Baş bölgesi, başınız da ağrıyabilir. Yani karın bölgesi olabilir. Yani mide problemi olabilir. Sindirim sistemi olabilir. Ama kontrol olmanızı isterim tabii ki. Yay burcundan oğlumuz olur, sevgilin olur veya da kardeşin olur. Güzel bir müjde gelebilir yay burcundan. Mükemmel bir müjde geliyor. Mahkemeden güzel bir kağıt gelebilir müjde. Babanızdan biraz problemlerim vardı. Yani kavga gürültü yaptıysanız, küsseniz barışabilirsiniz, dargınsanız. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Şu aralar babanız çok sevmeye başladı sizi. Sevgili bu Başak Burçlarım, sevgili arkadaşlarım. Başak Burcu'nu verdi. Bu kadar mı kalbiniz temiz sevgili Başak Burçlarım? Evliliğinizde problem ne vardı? Genellikle erkek Başak'la mesela problemlerim vardı. Sırtına yüklendin, yüklendin. Taşıyacak haliniz yok. Kızlarımız da tabii ki onların da problemleri var ama ama erkek başakların daha bir aşırı. Yani sırtına yüklendi, yüklendi problemleri dayanamıyor. Yani evliliği kötüyse bırakabilir, ayrılabilir mesela. Negatif var biraz. İki kız çocuğu biraz rahatsız ama korkmayınız, bir şeysi yok. Yani devamlı bunları düşünüyorum. Bir şey olur mu diye, olmaz Allah'ın izniyle. Başak Burçları hayatın değişmeye başladı. Yani iki kız evladım olabilir. Çok güzel mutlu bir haber gelebilir. Hayatı iyi olacak.
Sınava yıllardır girdim girdim kazanamadım diyen Başaklar, matematiğiniz güzeldir. Yani kariyerde yakalayamadıydınız, şu aralar yakalayabilirsin. İş yerinde, kariyerinde de olabilir, sınavda da olabilir. Yıllardır okudum okudum da kazanamadım diyenler şu aralar girerse kazanacak, büyük kariyer yakalayabilir. Çok güzel geldi Allah'ın izniyle. Evladı, evlatları olan mesela erkek evladının mesela problemleri vardı, problemleri de bitti. Başak burçları. Kızınızdan bir müjde gelebilir. Kızınız olur, yeğenin olur. Tanıdığın güzel bir kızdan iyi bir haber alabilirsin. İş yeri, kariyeri olabilir veya da sınavda güzel bir başarı sağlayabilir. Yani büyük rütbe kazanabilir. Doktor olabilir, avukat olabilir, savcı olabilir. Yani mükemmel bankacı olabilir, güzel bir haber alabilirsin. Ya da kendi kızın da olabilir. Dış devletten iyi bir haber alabilirsin. Yani orayı sınavı kazanabilirsin, gidebilirsin, taşınabilirsin. Dış devletle alakan varsa çok güzel bir müjde gelecek. Yani kabul olmadıysa olabilir bir şeyle. Yani vize alamadıysan vizeyi alacaktır. Çok güzel geldi. En büyük kartınızı verdi. Problemlerin bitti diye. Çok güzel geldi. Yani kalbi boşalanına aşk geldi. Yani ruh ikizini bulabilirsin sen de. Evlilik teklif alabilirsin. Yani nişan olur, düğün olur. Çok güzel olacak. Çok mutlu, huzurlu olacaksınız sizler de. Biraz tabii ki tedirginlik vardı. Ailenin problemi mesela kendine çekiyordum ya da tanıdığın problemini hemen kendine alıyordun negatife. Yani bunları da ağır ağır pozitife çevirmeye başlamışsın. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sizlere de sevgili Başak Burçlarım, şu aralar biraz rahatsızsınız çünkü. Yani grip olur, nezle olur. Yani ya Şafi ya Nafi veriyorum. yirmi bir seferde söyleyebilirsiniz. kırk bir seferde devamlı söyleyebilirsiniz bu haftalarda. Çok iyi olacak, çok iyi gelecek. Sizlere öngördüğüm bunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.